Bismillahirrahmanirrahim. اِنَّ الَّذ۪ينَ يُحِبُّونَ اَنْ تَش۪يعَ الْفَاحِشَةُ فِي الَّذ۪ينَ آمَنُوا لَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ وَاللّٰهُ يَعْلَمُ وَأَنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. صَدَقَ اللّٰهُ الْعَظِيمُ. وَقَالَ رَسُولُ اللّٰهِ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ: الْحَيَاءُ شُعْبَةٌ مِنَ الْإِيمَانِ. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabına İstahyu minallahi hakkal hayâ, Allah'tan gerektiği gibi haya ediniz buyurdu. Ashab-ı kiram, Ya Resulallah, biz Allah'tan haya ediyoruz dediklerinde, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara şu uyarıda bulundu. Allah'tan hakkıyla haya etmek, bütün organları her türlü günah ve haramdan korumaktır. Dünyanın geçici nimetlerine aldanmamaktır. Ölümü ve hesabı asla unutmamaktır. Aziz müminler, haya, yüce dinimiz İslam'ın kadın erkek her Müslümana emrettiği temel bir ahlak ilkesidir. Haya, nefsin her türlü aşırılığına karşı gösterilen onurlu bir duruştur. İnsanı bütün kötülüklerden koruyan güçlü bir kalkandır. Haya bir hayat tarzıdır. Fıtratın gereği, bedenin süsü, imanın hayata yansımasıdır. Hutbeme başlarken okuduğum hadisi şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem "El hayâ'u şu'betun minel iman." Haya imandan bir parçadır buyurarak hayanın önemine dikkat çekmektedir. Hayasızlık ise ahlaki değerleri yok eden, insanın onur ve saygınlığını ayaklar altına alan bir felakettir. Şeytanın en sinsi tuzaklarından biridir. Nitekim Yüce Rabbimiz, ey Adem oğulları, avret yerlerini kendilerine açmak için elbiselerini soyarak ana babanızı cennetten çıkardığı gibi şeytan sizi de saptırmasın buyurmaktadır.
Kıymetli Müslümanlar, maalesef mahremiyetin pervasızca ihlal edildiği bir çağda yaşıyoruz. Günümüzde giyim sektörü, modacılar ve bazı medya çevreleri özgürlük ve çağdaşlık adı altında çıplaklığı özendirmekte, örtünmeyi değersizleştirmektedir. Bu anlayış kadını da erkeği de değerli bir varlık olmaktan çıkarıp izlenen ve tüketilen bir nesneye indirgemiştir. Oysaki insanın bedenini, mahremiyetini ve özelini toplum önünde sergilemesi, aklın, vicdanın ve fıtratın bozulmasıdır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, aziz ve celil olan Allah halimdir, haya sahibidir, ayıp ve kusurları örtendir, hayayı ve örtünmeyi sever buyurmaktadır. Dolayısıyla kısa giysiler ve şeffaf kıyafetler giyilmesi nerede ve hangi amaçla olursa olsun Allah'ın örtünme emrini ihlaldir, haramdır. Uzuvları belli edecek şekilde dar elbise giyenler Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle kâsiyâtun âriyât, giyinik çıplaklardır. Öyleyse küçük yaştan itibaren çocuklarımıza haya ve edebin önemini anlatalım. İnancımıza ve medeniyetimize uygun bir giyim tarzını sevdirerek onları yetiştirmeye çalışalım. Evlatlarımızın fıtratlarını bozacak her türlü yanlıştan onları korumanın gayretinde olalım. Bu hususa dikkat etmemek, ebeveynler için ciddi bir hata, büyük bir sorumsuzluk, ağır bir vebaldir. Değerli müminler, tıbbi bir zorunluluk olmadan sadece beğenilmek ve özenti uğruna vücut organlarının yapısını değiştirmek, estetik ameliyatlarla fıtratı bozmak, Allah'ın yarattığını beğenmemek ve şeytanın oyununa gelmektir, günahtır. Nitekim şeytan Allah'ın huzurundan kovulduğunda وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللّٰهِ, kullarına Allah'ın yarattığını değiştirmelerini emredeceğim demiştir. Ayrıca hangi amaçla olursa olsun dövme yaptırmak, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle Allah'ın rahmetinden mahrum kalmaktır, haramdır.
Ekranlarda, dijital mecralarda, görsel ve yazılı basında dinimizin tasvip etmediği kıyafetlerle paylaşımlar yapmak her açıdan çirkin bir davranıştır, haramdır. Hutbeme başlarken okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Müminler arasında hayasızlığın yaygınlaşmasını isteyenlere dünyada ve ahirette can yakıcı bir azap vardır. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Aziz Müslümanlar, Allah'ın haya ve iffet konusunda erkeğe ve kadına yüklediği sorumluluk aynıdır. Nitekim Yüce Rabbimiz Nur suresinin 30. ve 31. ayetlerinde şöyle buyurmaktadır. Mümin erkeklere söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar, iffet ve namuslarını korusunlar. Mümin kadınlara da söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar, iffet ve namuslarını korusunlar. Kendiliğinden görünen yerler dışında zinetlerini göstermesinler. Başörtülerini yakalarının üzerine salsınlar. O halde her işimizde olduğu gibi giyim, kuşam ve mahremiyet konusunda da ölçümüz Allah'ın emirleri ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti olmalıdır. Unutmayalım ki bedeni açıkta bırakan elbiseler, vücut hatlarını belli eden kıyafetler, tarz ya da imaj değil, Allah'ın emirlerini ihlal etmektir. Bazı sinema, dizi film, dijital mecralarda yapılan yayınlar ve reklamlar aracılığıyla normalleştirilmeye çalışılan çıplaklık, cesaret ve özgürlük değil, aile kurumuna yapılan bir saldırıdır. Uygunsuz kıyafetlerle toplumsal alanlarda, hele hele kurumsal özelliği olan mekanlarda bulunmak, asgari ahlak kurallarına bile meydan okumaktır. Bu çağdaşlık değil, ilkelliktir. Ahlak ve edep ölçülerinin çiğnenmesine sessiz kalan herkes büyük bir vebal altındadır. Çünkü neslimizin iffetini, edebini ve ahlakını korumak hepimizin ortak sorumluluğudur. Hutbemi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şu duasıyla bitiriyorum. Allahümme inni es'elukel huda ve't-tuqa vel-afâfe vel-gınâ. Allah'ım senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği dilerim.